Nourzai ailesinin hasreti yıllar öncesine dayanıyor. Pakistan-Afganistan savaşı nedeniyle Afganistan'dan ailesiyle birlikte Pakistan'a sığınan baba İbrahim Nourzai, ailesini Pakistan'da bırakarak yıllar sonra ülkesine döndüğünde devletin yerlerine el koyduğunu öğrendi.
Canik Belediyesi'nin gelen giden var mı?
Afganistan'da kalacak yeri kalmayan İbrahim Nourzai, İran üzerinden Türkiye ve Giresun'a geldi. Ancak Pakistan'da kalan ailesinden üç yıldır haber alamayan İbrahim Nourzai, Giresun'da İl Müftülüğü aracıyla ailesini Türkiye'ye getirtmek için Canik Belediye Başkanı Osman Genç'ten yardım istedi. Nourzai ailesinin hasretine duyarsız kalmayan Başkan Genç, belediye bünyesindeki Dış İlişkiler Biriminin girişimleriyle İ H H'nin de desteğiyle Pakistan'daki aile üyelerine ulaştı. Kimlikleri ve pasaportları bulunmayan aile üyelerinin resmi işlemlerinin tamamlanmasının ardından Türk Hava Yolları'nın desteğiyle büyük buluşma gerçekleşti. Önce İstanbul'a ardından Samsun'a gelen anne Ayşe Nourzai ile çocukları Robina, Zırmina, Selam ve doğumu babası Türkiye'ye geldikten sonra gerçekleşmesi nedeniyle babasını hiç göremeyen iki buçuk yaşındaki Hacire, havaalanında baba İbrahim Nourzai ve ailenin en büyük oğlu Rıza tarafından karşılandı. Yıllar sonra birbirlerini ilk kez gören aile üyelerinin kavuşma anı görülmeye değerdi. Yıllardır görmediği çocuğuna sarılan baba İbrahim Nourzai eşiyle de hasret giderdi. Kavuşmayı gerçekleştiren Canik Belediye Başkanı Osman Genç'le Dış İlişkiler Birimi Müdürü Ali Kemal Tural da bu özel anda aileyi yalnız bırakmadı. Türkiye'ye gelen ailenin küçük kızlarının ayaklarında terliklerle gelmesi Pakistan'da yaşadıkları zor hayatı yansıtırken aile daha sonra bir minibüsle babalarının yaşadığı Giresun'a gitmek için yola çıktı. Baba İbrahim Nourzai yaşadıkları mutluluğu anlattı.
Diyor ki ben mecbur kaldım. Tekrar Pakistan'a girdim ailemle. Pakistan'a girdikten sonra e, bir ay Pakistan'a kendisi kalmış. Ondan sonra Pakistan üzerinden İran'a geldi. İran'dan üzeri beş gün İran'a kaldı. Ondan sonra Türkiye'ye girdi. E, iki, bir salmış ki Türkiye ama değil.
دو سالم بالاتر میشه.
E, iki buçuk sene oldu ki Türkiye'de. Artık buraya geldi şimdi.
Yani çocuğunu ilk kez görüyor herhalde. Bayağı da çocuğunu Yeni daha
Evet, e, çocukları yani e, kendisi buraya Türkiye gelirken e, eşi hamileydi. İlk kez e, bir çocuğunu görüyor.
Annesi ve kardeşlerini yıllar sonra ilk kez gören ve kardeşlerine sarılarak hasret gideren ailenin en büyük çocuğu Rıza da çok mutlu olduğunu belirterek Başkan Genç'e teşekkür etti.
Kaç yıldır görmedi kardeşini?
Üç, üç yıla yakın oldu yani.
Görmedin, şimdi ilk defa görüyorsun.
Evet, ilk defa görüyorum.
Başkan Osman Genç de Canik Belediyesi olarak sadece fiziki projeler değil, insani projelere de imza attıklarını belirtti.
Nasip etti bu aileyi, bu kadar dört tane çocuğu ve diğer kardeşiyle ve babasıyla ve annelerinin buluşturmasına vesile oldu. Ben bundan sonraki hayatlarında buradan Giresun'a gidecekler. Giresun'da yaşayacaklar şu andan itibaren. Ben hayatlarında başarılar diliyorum. Rıza zaten altıncı sınıfta okuyor. Türkçeyi de biliyor. Artık bu Türkiye'li oldu. Kardeşlerine hem dili anlatacak, öğretecek ve böylece onlar da Türkiye vatandaşlığına entegre olacaklar buraya. Ve burada okullarını okuyacaklar ve yetişecekler.